Başla.
Boğaziçi'nde kayyum bir rektör atanmasına karşı işte birkaç gündür devam eden protestolar var. Oldukça et, e, kitlesel şekilde gerçekleşiyor. Okullar kapalı olmasına rağmen öğrencilerin duyarlılıklarının, e, akademik kamuoyunun duyarlılığının çok yüksek olduğunu görüyoruz. A K P'de çok korkutmuş durumda ve polis de bu, bu mücadeleyi bastırmaya çalışıyor. İşte hem polis baskısı var hem de gözaltı korkutmalarıyla bunu yapmaya çalışıyor ve öğrencilerin eylemini, işte akademik kamuoyunun eylemini terörize ederek e, kamuoyundaki tepkileri az, azaltmaya çalışıyor bu yönde. Ama bu sökmeyecek. Ee, üniversitelerin özgür e, mekanlar olabilmesi için, özgür e, bilim üretim mekanları olabilmesi için bir kere üniversite bileşenlerinin seçtiği yönetimlerin hayata geçmesi, onlar tarafından yönetilmesi gerekiyor. A K P iki bin on altıda rektörlük seçimlerini e, Cumhurbaşkanı'nın e, tamamen atamasına tabi kılmıştı. Artık e, yeni yapılan değişikliklerle birlikte üniversitenin içinden bir rektör atanmasını bile gereksiz hale getirdi ve tam anlamıyla bir kayyum rektörlük sürecini başlattı. E, ve ortaya çıkan e, fi-, figürler de işte intihal yapan e, ve aslında bir akademik e, kriterleri hiç umursamayan, özgür bilim ortamını engellemeye çalışan figürler olacak. İşte sürekli baskıları artıran, öğrencilerin e, özgür düşüncesini gelişmesini engelleyen figürler olacak. E, buna karşı sessiz kalınmaması hem Boğaziçi'ni için önemli bir e, mücadele alanı hem de sadece onlar için değil, bütün üniversiteli öğrenciler için, bütün bir toplumsal muhalefet için aslında geleceğe sahip çıkma mücadelesi. Dolayısıyla işte iktidarın yalanlarına, işte yok öğrenciler yoktu, işte dışarıdan provokasyon yapıldı gibi yalanlara itibar etmemek gerekiyor. Her konuda yalan söyledikleri gibi bu konuda da yalan söylüyorlar. Dün S M A'lı aileleri terörist ilan ediyorlardı. Bugün işte Hendek'te patlama sonucunda ölen işçilerin ailelerini işte adalet arayışlarına karşı barikat kuruyorlardı. Aynı figürler işte Boğaziçi öğrencilerin mücadelesini de yıpratmaya çalışıyor. Kimsenin buna itibar etmemesi ve bu mücadeleye canı gönülden sahip çıkması gerekiyor. Bunu söylemek lazım.
Peki Güneş, bir akademisyen olarak bu K Y K dosyalarını inceleyenler hakkında ne düşünüyorsun? Bayağı K Y K'ların dosyalarını, incelenmiş dosyalarını reddine ne diyorsun? İşlerinde e, çok mağdur olan insanlar var. E, FETÖ'yle ilişkisi olmayan, terör örgütleriyle ilişkisi olmayan insanlar var. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani terör suçlaması artık böyle iktidarın her türlü muhalif kimliğe yönelik genel bir suçlamasına dönüşmüş durumda. Herhangi bir mahkeme hakkında açılmamış olan, mahkemelerden beraat alan onlarca K Y K'lı var ve bunların bir an önce işe geri dönmesi gerekiyor. Onun yerine OHAL komisyonu süresini uzatıp saçma sapan bir prosedürle işte K Y K'ların hak ettiği işlerine geri dönmesini engellemeye çalışıyorlar. İşte bir, bir yıl daha süre uzatıldı ve uzatmaya devam edecekler. Yani onların yaptığı şey işte hukuksuzluğu, ve ben yaptım olduğu anlayışını hakim kılmak. Buna karşı da mücadele etmek gerekiyor. Ama tabii bu kitlesel bir mücadele olması gerekiyor. Çünkü çok sayıda insanın mağdur edildiği ve bu mağduriyetin artık toplum nezdinde de kabul gördüğü bir gündem olarak çok rahatlıkla ciddi bir tepkisi yükseltilebilir. İşte bu görevde aslında başta bir kere sendikalara, yani KESK'e düşüyor. Yani bunun da yürütücüsü olmak, yani kitlesel bir şekilde sokakta nasıl Boğaziçi öğrencileri sokağa çıkıp hakkını arayınca hem kamuoyundan destek alıyor hem de aslında e, mücadeleyi gündeme getirebiliyorsa, e, yani itibarı e, alt üst edilmeye çalışılan, yıllarca işsiz bırakılan ama aslında hiçbir suçlamayla bile karşı karşıya kalmayan K Y K'ların görevi iadesi için de böyle bir mücadelenin e, öncüsü olmak gerekiyor.
Güneş, son bir soru soracağım. Bu da yani gerçekten tartışılacak bir konu. Konu şu, bu A K P'nin hemen hemen her yere ele geçirdiği ve üniversitelerde mi acaba rektör atayarak ele geçirme bir operasyonu mudur?
Ya tabii sonuçta üniversiteler her zaman özgür düşüncenin merkezleri oldu. Yani bu sadece içerideki eğitim müfredatıyla alakalı bir şey değil. Yani sorgulayan, düşünen, işte geleceğe yönelik beklentili olan ve böyle en toplumun dinamik kesimlerini barındıran mekanlar üniversiteler. Dolayısıyla öğrenci gençliğin o enerjisi, canlılığı, mücadeleye açıklığı üniversiteleri her zaman iktidarlar için hedef haline getirmiş durumda. Yani bu Türkiye'de de böyle, dünyanın herhangi bir yerinde de böyle. E bugün A K P işte toplumsal muhalefetin sesini kısmaya çalışırken en güçlü kanallardan biri olarak görülen üniversiteleri de zapturapt altına almaya çalışıyor, düşürmeye çalışıyor. Dolayısıyla aslında üniversitelere rektör atanması meselesi, işte ses çıkaran akademisyenlere soruşturma açılma meselesi, üniversitede yapılan her türlü siyasal çalışmanın engellenme meselesi, öğrencilerin özgür işte ortamlarının, işte bilim üretim ortamlarının ortadan kaldırılması meselesi. Yani tabii ki üniversiteleri yani ele geçirmek olmasa bile, yani bunu beceremeseler bile en azından zapturapt altına almak için uğraştıkları kesin.
Teşekkür ederim.